Bu ikinci konuşmamda özellikle bütün darbecileri kınarken bu son zamanlarda Mısır'da asılan o genç kardeşlerimize şehadetlerine Cenab-ı Hak inşallah şehittirler.
Evet. Eyvallah. Evet. Hı hı. Amin. Kabul etsin.
Ve o Sisi ve onun benzerlerini
Hı hı.
Konya Sivil Toplum Kuruluşlar Platformu olarak, temsilcisi olarak kınıyor ve lanetliyorum. Bütün darbecileri lanetliyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Evet.
15 Temmuz ben bir darbe olarak kabul etmiyorum Mehmet Bey. 15 Temmuz vatanı işgal darbesidir.
Girişimidir.
Tabii çünkü yani öyle bir darbe ki düşünün, Türkiye Büyük Millet Meclisi bombalanıyor.
Evet.
Özel Kuvvetler Komutanlığı bombalanıyor. Milli İstihbarat Teşkilatı bombalanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi bombalanıyor. Cumhurbaşkanı'nın külliyesi bombalanıyor. Cumhurbaşkanı'nın olduğu otel bombalanıyor. İstanbul'un Boğaz Köprüsü ve benzeri yerler işgal ediliyor. Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı bombalanıyor. Dolayısıyla bu bir darbe değil, vatan işgali. Çünkü biz sonradan istihbarat bilgilerinde alıyoruz ki, tabii bunun zamanımız olmadığı için bu darbeye nasıl gelindi konularında artık durmak istemiyoruz. E-Muhtıra'dan tutun, Milli İstihbarat Başkanı'nın çağrılması,
Evet, evet.
17-25 Aralık operasyonları, MİT tırların durdurulması gibi bütün bu olaylar FETÖ'nün emirle almış olduğu ve uygulamak istediği şeyler.
Operasyonları. Evet.
15'inde ise artık işgal. Çünkü Allah korusun eğer başarılı olmuş olsalardı o gün Güneydoğu kapımızdan Gaziantep bölgesinden DAEŞ gece saat 03'te içeri girecek. Ağrı, Kars kapısından PKK içeri girecek. Konya, Denizli, İstanbul ve Ankara'da iç kargaşa çıkaracak. Kazılan çukurlara binlerce insanımızın cesedi gömülecek ve kardinal unvanıyla FETÖ Gölbaşı'na inecek. Amerika bu NATO ülkesisiniz, böyle karşılık var diyecek, İncirlik'ten gelecek. Allah esirgesin el koyacak.
Evet.
FETÖ'ye bir liste verecek. Al bu listeyi. Yeni bir hükümet, yeni bir devlet kur diyecek.
Evet.
Artık kuruldu maşa bir devlet. Rabbim bir daha böyle vatan işgaliyle ve darbelerle bizi karşılaştırmasın diyorum.
Amin. Amin.
Gençlerimizin uyanık olmasını temenni ediyorum.